Sema. Seni görmeyi beklemiyordum. Geçsene. Sen iyi misin?
Değilim.
Ayşegül mü?
Ayşegül bir yandan, baba bir yandan.
İtirafnameyi diyorsan benim değil, Bahri Bey'in fikriydi.
Onu suçlayabilir misin? Söz konusu kızın hayatı. Hakan, o itirafnameyi kullanırsa baba bir daha hapisten çıkamaz.
Sema sen ne demek istiyorsun?
Bunu istemek benim için de çok zor inan. Ama lütfen. Hakan lütfen. O itirafnameyi yok et.
Sema ben böyle bir şey yapamam.
Ben şu hayatta çok sevdiğim, değer verdiğim birini kaybettim. Babayı da kaybetmeye dayanamam.
Keşke bir yardımım dokunabilse. Yıllar sonra seninle bu şekilde karşılaşmayı istemezdim. Yani bu durumda olmayı istemezdim gerçekten.
Ben beni sevdiğini sanıyordum.
Sema. Sema. Ben seni hep sevdim. Hep. Sema lütfen yapma böyle. Lütfen. Sen hayatımda gördüğüm en güçlü kadınsın. Sen tutuklanamayacak kadar güzelsin.
Ya hayatımın en büyük yanlışını yapıyorum ya da hayatımın en güzel şeyini.
Bu yaptığımız çok yanlış. Özellikle de senin için.
Umurumda değil. Ben seni yıllarca bekledim Sema.
Alo.
Sema Koral Kılıçarslan.
Buyurun benim.
Sema Hanım, ben Ferah Hastanesi'nden arıyorum. Sizi acilen hastanemize bekliyoruz.
Ee, konu neydi?
Eşiniz Sefer Kılıçarslan.